Merhabalar sevgili gençler. Bu derski videomuzda Abbasiler konusunu işleyeceğiz. Abbasiler konusuna başlamadan önce şöyle küçük bir tekrar yaparak konumuza başlamış olalım. Şöyle bir geriye doğru dönüş yaptığımızda ünite içerisinde Peygamber Efendimiz altı yüz on yılında peygamber olmuştu. altı yüz otuz iki yılına kadar Hazreti Muhammed dönemi, yaklaşık yirmi iki yıl süren bir dönem. Peygamber Efendimiz döneminde Hicret, Bedir Savaşı, Uhud Savaşı, Hendek Savaşı, Hudeybiye Barışı gibi siyasi olaylar vardı. Mekke'nin fethiyle son bulmuştu. Peygamber Efendimiz yirmi iki yıl içerisinde şu haritada yeşille gözüken bölge bütün Arap Yarımadası'nın fethini tamamlamıştı. Peygamber Efendimizin vefatından sonra altı yüz otuz ikiden altı yüz altmış bire kadar bir dört halife devri söz konusuydu. Haritamızda dört halife devri turuncuyla gösterilmiş. Dört halife devrinde ilk defa Arap Yarımadası dışında fetihler başlamıştı. Suriye fethedilmişti. Mezopotamya, İran fethedilmişti. Horasan'a kadar gidilmişti. Türk-Arap komşulukları ve savaşları başlamıştı hatırlarsanız. Aynı zamanda Afrika, Kuzey Afrika'nın fethi başlamıştı. Mısır, Libya, Trablusgarp'a kadar olan bölge fethedilmişti. Dört halife içerisinde en çok toprak fetheden halife Hazreti Ömer, en az toprak fetheden halife ise Hazreti Ali idi. Hatırlarsanız Hazreti Ali döneminde iç karışıklıklar vardı. altı yüz altmış bir yılında Hazreti Ali'nin şehadetiyle birlikte İslam tarihinde Emeviler dönemi başladı. Emeviler dönemi seksen dokuz yıl sürdü. E, Muaviye ile başlayan ve yedi yüz elli yılında biten bir süreç. Emeviler döneminin en önemli özelliği halifeliği saltanata dönüştürmeleriydi. Bunun yanında İslam dünyasında Kerbela olayı gibi bir olaya sebep olmuşlar. Müslümanların birbirlerinden kesin olarak ayrılmasına, ayrılmasına sebep olmuşlardı aynı zamanda. Emeviler döneminde İslamiyet gümbür gümbür yayılmış. Tabii gümbür gümbür yayılmış derken siyasi manada. Bir taraftan Türklerle savaşlar devam etmiş. Hatırlarsanız Türk-Arap savaşları çok şiddetliydi bu dönemde. Kuzey Afrika'nın fethi tamamlanmıştı. Endülüs'e geçilmişti. Tarık bin Ziyad'ı hatırlarsınız yine. Ve İslamiyet üç kıtaya yayılma imkanı bulmuştu. yedi yüz elli yılında Emevilere karşı çok ciddi bir ayaklanma çıktı. Bu ayaklanmayı Abbasiler ve Türkler başlattılar. Ve Abbasiler ve Türkler yedi yüz elli yılında Emevilerin başkenti Şam'a girdiler. Ve başkentlerinde bulunan ne kadar Emevi varsa hepsini katlettiler. Burada bir ayraç verelim hemen. Şam'da yapılan bu katliam esnasında Emevi hanedanından sadece bir kişi kurtulabildi. Ve o bir kişi kaçmaya başladı. Tabi bu bir kişi kaçacak, uzun vadede başka bir coğrafyaya gidecek, yeni bir devlet kuracak. Bu sonraki derslerimizden, derslerimizin konularından bir tanesi. Biz kaçan kişinin ismini söyleyelim, sonraki derslerde buraya bağlarız. Kaçan Emevi'nin adı Abdurrahman.
Abdurrahman yaklaşık altı yıl boyunca kaçacak ve uzak coğrafyada bir devlet kuracak kendisine. Ve e, Emeviler dönemi sona erdi bu olayla birlikte. Abbasiler Emevilerin başkenti Şam'da e, ne kadar halife mezarı varsa bunların da büyük bir çoğunluğuna zarar verdiler ama bir halifenin mezarına dokunmadılar. E, hatırlarsanız yine Emeviler döneminden e, bu halife ikinci Ömer olarak adlandırılan halife. İkinci Ömer, yorum yoluyla ikinci Ömer'in tam adını yazarsanız seviniriz. Ve e, ne oldu? Emeviler dönemi sona erdi, Abbasiler dönemi başladı. Abbasiler döneminin başlamasıyla birlikte Abbasilerin ilk halifesi, Abbasilerin kurucusunun adını yazalım hemen buraya. Abbasilerin kurucusunun adı Ebul Abbas. Abbasilerin kurucusu. E, bir Türk komutan olan Eba Müslim'le birlikte ayaklanarak Emevi devletini yıktılar ve kendi devletlerini kurdular. Şimdi Abbasiler Ebul Abbas liderliğinde kendi devletlerini kurduklarında Emevilerin başkenti Şam'da oturup biz burada halifelik yapacağız deme şansları yok. Ne yapmaları gerekiyor? Başkent değiştirmeleri gerekiyor. Tabi bu başkent noktasında bir sürü ayrıntı var ama biz işin nihayetini söyleyelim. Ee, Ebul Abbas'tan sonra başa geçen Mansur döneminde Abbasilerin başkenti Bağdat olarak değiştiriliyor. Bağdat. Hatırlarsanız önceki derslerimizde kullanmış olduğumuz bir tablomuz vardı. Bu tabloda da artık yavaş yavaş sona geliyoruz. Hemen şöyle tablomuzu alalım. Tablomuzda Abbasilerin başkentini de yazalım. Abbasilerin başkenti Bağdat. Böylece başkentler tablomuzda sona ermiş oldu. Bir kere daha hatırlayalım. Peygamber Efendimiz ve ilk üç halife döneminde Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman döneminde başkent Medine, Hazreti Ali döneminin başkenti Küfe, Emeviler döneminin başkenti Şam, Abbasiler döneminin başkenti Bağdat. Ne oldu? Ee, Abbasiler Bağdat'ta halifelik yapmaya devam edecekler. Peki Abbasilerin hakimiyet sahası neresidir? Hemen yine haritamızı alalım. Abbasiler hemen hemen bütün Emevi topraklarına hakim oldular ilk etapta. Ama bir yer hariç. Bakın e, Abbasilerin başkenti burası Bağdat. Bütün Asya'daki topraklara, Arap Yarımadası'na, Kuzey Afrika'ya komple sahip oldular. Sahip olamadıkları bir tek yer burası. Endülüs'e sahip olamadılar. O halde Emevi toprakları içerisinde Abbasilerin eline geçmeyen tek yer Endülüs. O halde hakimiyet sahasına şöyle yazabiliriz. Kısaca Endülüs hariç bütün İslam toprakları. Bütün İslam topraklarına hakim oldular. Peki Abbasiler en parlak dönemini kimin zamanında yaşadı? En parlak dönemlerini Halife Harun Reşit zamanında yaşadılar. Harun Reşit. Abbasilere en parlak dönemi yaşatan halifedir. Abbasiler Emeviler gibi fetih hareketleriyle değil, bilimsel faaliyetlerle tanındılar. Yani Abbasiler fetih işine çok girişmedi. Onlar daha çok bilimsel faaliyetlere yöneldiler. Özellikle başkentleri Bağdat'ı tam bir ilim merkezine dönüştürdüler.
Ve bu dönemde İslam Rönesansı'nı yaşattılar. İslam Rönesansı demişken bu dönem Bağdat'ta açılmış olan çok önemli bir kurum var. O da Beytül Hikme. Şimdi konumuzun sağ tarafını anlattık. Önce bir sağ tarafı anlatacağız, sonra sol tarafa geçeceğiz. Tabii komplike bir konu, geniş bir konu. Şimdi bu sağ tarafta İslam Rönesansı demişken hemen oradan Abbasilerde bilim hayatı kısmına bir parantez açmamız gerekiyor. İlerleyen konularda ve sınavda da ihtiyacımız olabilir. Hemen şöyle onunla ilgili bir kağıdımız var. Hemen ona göz atalım. Abbasilerde bilim hayatı dediğimizde ilk dikkatimizi çekmesi gereken kişi Halife Mansur. Halife Mansur başkent Bağdat'ta tercüme odaları vasıtasıyla Yunanlar ve Helen Yunanlardan kalma ve Helenlerden kalma eserleri Arapçaya tercüme etmişler. Hemen yorum yoluyla soruları cevaplamayı seven arkadaşlar için şu Helen veya Helenizmin üstüne bir soru işareti koyalım. E, bu arada bu videoda bir ricam var arkadaşlar. E, bu video esnasında bir sürü soru soracağım. Yorum yoluyla cevap vermeyi seven arkadaşlar, soruları cevaplamayı seven arkadaşlar, e, mümkün mertebe tek soru cevaplarlarsa videoyu seyreden diğer öğrencilerimize de, diğer arkadaşlarımıza da soru cevaplama imkanı tanımış oluruz. O halde buradaki sorumuzu bir daha hatırlayalım. Helenizm, Helenistik medeniyet ne demektir? Geri dönelim biz konuya. Halife Mansur tercüme odaları açmış, Yunanca'dan ve Helen eserlerini Arapçaya tercüme etmiş. Ve ne yapmış? İslam medeniyetine bir ivme kazandırmış. Bağdat'ta Halife Mansur bir kütüphane kurdurmuş. Bu kurdurmuş olduğu kütüphaneye Hazinetül Hikme adını vermiş. Hazinetül Hikme. Kuran kim? Halife Mansur. Nerede? Bağdat'ta. Halife Mansur'dan sonra, çok sonra başa geçen halifelerden bir tanesi Halife Memun. Halife Memun, Harun Reşid'in oğullarından bir tanesi. Ve Halife Memun Hazinetül Hikme'yi daha da geliştirmiş. Hazinetül Hikme olmuş size Beytül Hikme. Beytül Hikme Orta Çağ'ın en büyük kütüphanesi ve akademisiydi. Yani sadece bir kütüphane, sadece bir tercüme odası olarak düşünmeyin. Aynı zamanda eğitim verilen bir kurum. Bünyesinde binlerce el yazması eser barındırıyordu. Ve bunların çoğu tek nüshaydı. Ve bu dönemde İslam medeniyeti çok büyük ivme kazandı. Hatta bakın Halife Memun'un babası Harun Reşit'ten bir örnek verelim. Ee, babası Harun Reşit ki bir daha hatırlatalım. Ee, İslam medeniyetine Abbasiler döneminde en parlak dönemi yaşatan kişidir. Hatta Binbir Gece masallarında hikaye anlatılan kişi Harun Reşit'in ta kendisidir. Halife Harun Reşit bu dönemlerde başkent Bağdat'ta guguklu bir saat yaptırıyor. Ve yaptırmış olduğu bu saati o dönem Orta Çağ Avrupa'sında en büyük devletlerden biri olan Frank Krallığı'na gönderiyor. Frank Kralı guguklu saati gördüğünde dehşete düşüyor. Hani Müslümanlar bunu nasıl yapmış diye. O halde Harun Reşit döneminde, Mansur döneminde, Halife Memun döneminde, Abbasiler döneminde İslam medeniyetinin seviyesiyle Avrupa medeniyetinin seviyesini karşılaştırmak mümkün dahi değil. Müslümanlar fersah fersah önde. Ve bu dönem Müslümanlar açısından İslam Rönesansı olarak karşımıza çıkıyor. Hemen burada sorulara cevap vermeyi seven arkadaşlar için, tabi bu cümleyi kaçıncıya söylüyorum bilmiyorum ama hemen şöyle bir soru bırakalım.
Peki Halife Memun'un yapmış olduğu bir Beytül Hikme var. Peki bu Beytül Hikme'ye ne oldu? Evet, sorularımızdan bir tanesi bu. Beytül Hikme'nin başına neler geldi? Bir de çok böyle geniş cevaplı sorulardan bir tanesini bırakalım buraya. Bu da yine yorum yoluyla isteyen hemen hemen herkesin cevaplayabileceği, bakalım ne gibi cevaplar gelecek sorulardan bir tanesi. sekizinci ve dokuzuncu yüzyılda İslam dünyası Rönesans'ı yaşarken Avrupa her şeyi dinle açıklamaya çalışıyor. İslam dünyası bilim ve sanatta açık arada, açık ara önde. sekizinci dokuzuncu yüzyılda. Peki sonraki yüzyıllarda ne oluyor? Neler oluyor? Neden oluyor? Nasıl oluyor da İslam dünyası Avrupa medeniyeti karşısında bu kadar geriye kalıyor, geriye düşüyor. Bir de bu soruyu sizlerden istiyorum arkadaşlar. Şimdi Abbasilerde bilim hayatı üzerine değinmiş olduk. Abbasilerde bilim hayatı ile ilgili kağıdımı aldım bu tarafa, sağ tarafa. Şimdi biz Abbasilerde bu tarafı bitirdik, hemen bu taraftan devam edelim. Abbasi halifeleri ve Türkler diyelim. Şimdi Abbasi halifeleri ve Türkler dediğimizde bu da kitaptaki başlıklardan bir tanesi aynı zamanda. Ve bununla ilgili de küçük bir hazırlık yaptım ben. Hemen şöyle bakalım. Abbasilerle ilgili en dikkat çekici olan hususlardan bir tanesi. Emeviler gibi ırkçılık yapmadılar. Hatırlarsanız Emeviler halkı sınıflara ayırmıştı. Bu sınıflardan bir tanesi Mevali idi. Mevali azatlı köle demekti. Ve Emeviler Arap olmayan Müslümanlara mevali diyorlar, onları aşağılıyorlardı. Bunlardan bir tanesi de Türklerdi. Ve Emeviler kendi ırklarını üstün tutuyorlardı. Emeviler ırkçılık yaptılar ama Abbasiler ırkçılık yapmadı. Abbasiler ümmetçi davrandılar. Yani bütün Müslümanları eşit gördüler. Şimdi Emeviler gibi ırkçılık yapmayıp bütün Müslümanları eşit gördüğün zaman bu sefer Türk-Arap dostluğu başlar. Tabi bu Türk-Arap dostluğunda ben bu kağıtta belirtmedim ama hepiniz muhakkak biliyorsunuzdur. Bu Türk-Arap dostluğunda yedi yüz elli birde gerçekleşen, Abbasiler hemen kurulduğu gibi gerçekleşen Talas Savaşı'nın etkisi çok büyüktür. Çünkü Talas Savaşı'nda Türkler Müslümanları desteklemişlerdir. Türk-Arap dostluğu başladıktan sonra Türkler İslamiyet'i kabul etmeye ve e, İslam ordularına görev almaya başlıyorlar. O halde ne başlıyor? Yavaş yavaş Türk-Arap dostluğu ve Türkler İslam dünyasında vazifeler almaya başlıyorlar. Burada bir mola verelim. Tablolarımıza dönelim. Son tablomuzu da burada tamamlamış olalım. İslam tarihinde tablolar, Türk-Arap ilişkileri tablosu. Türk-Arap ilişkileri tablosunda son satırımıza Abbasiler diyelim. Abbasiler. Abbasiler döneminde Türkler Müslüman olmaya başladı. O halde ilerleyen yerlerde, ilerleyen konularda şöyle bir soruyla karşılaşırsak Türklerin İslamiyet'i kabul etmesinin sebepleri nelerdir? Sebeplerden birincisi Abbasilerin Türklere karşı uygulamış olduğu bu politikadır. Hatta bütün Müslümanlara karşı uygulamış olduğu politikadır. Hatta buradan sorularda şu yorumu da yapabilirsiniz. Abbasilerin ümmetçi davranması İslamiyet'in yayılma hızını da arttırır. Abbasilerin en büyük halifesi Harun Reşit.
döneminde Bizans'tan gelebilecek saldırılara karşı Tarsus, Adana, Maraş ve Malatya'yı kapsayan bir uç vilayeti kuruluyor. Ve bu uç vilayet, uç vilayetine Avasım adı veriliyor. Tekrar ediyorum. Halife Harun Reşit döneminde Bizans'tan gelebilecek saldırılara karşı Anadolu'da bir eyalet kuruluyor. Kurulan bu eyaletin adı Avasım Eyaleti. Hemen şöyle yapalım biz. Daha önceki derslerde kullanmış olduğumuz bir diğer haritamızı şöyle alalım. Bu haritamızda e, Halife Harun Reşit'in kurmuş olduğu Avasım eyaletini bir gösterelim. Bakın Avasım eyaletinin olduğu yer tam şurası. Şu turuncuyla gösterip taramış olduğum bölge. Anadolu'da Tarsus, Malatya, Adana çevresi. Bir diğer haritamızı da alalım. Orada da gösterelim. O biraz daha tabii teknik bir harita bizimkine göre. Evet. Avasım eyaleti. Şöyle şurası. Şu taramış olduğum bölge. Amaç ne burada? Türklerin savaşçı özelliklerinden faydalanacaklar. Türkleri buraya yerleştirecekler. Bizans'tan gelen saldırılara karşı Türklerin ne yapmasını, mücadele etmesini sağlayacaklar. Hemen burada bir mola verelim. Soru cevaplamayı seven arkadaşlar için hemen şöyle bir soru yapıştıralım buraya. Halife Harun Reşit bu tampon bölgeye Türkleri yerleştirdi. Türkler Anadolu'ya geldi. Yalnız Avasım Türklerin Anadolu'ya üçüncü gelişi. Her biri ayrı ayrı arkadaşlar tarafından cevaplanmak koşuluyla. Anadolu'ya ilk Türk akınını kimler yapmıştı? Anadolu'ya ikinci Türk akınını kimler yapmıştı? Evet, yorum yoluyla bu soruların cevaplarını bekliyoruz. Halife Harun Reşit'ten sonra başa geçen çocuklarından bir tanesinin adı Halife Mutasım. Halife Mutasım'ın annesi Türk. Yani anne tarafından Türk. Ve Halife Mutasım döneminde Bağdat'ın elli kilometre kuzeyinde Samarra şehri kuruluyor. Hemen şöyle bir haritamıza dönelim. Bağdat, Bağdat'ın kuzeyi Samarra veya Samarra. Halife Mutasım elli kilometre kuzeyde Samarra şehri kuruyor. Ve bu şehre Türk askerleri yerleştiriyor. Ve bu şehre Arapların girmesini yasaklıyor. Peki burada şu soru dikkatimizi çekiyor. Halife Mutasım tamam Samarra şehrini kurdu. Burası bir ordugah şehir veya Hazreti Ömer dönemi tabiriyle bir cunt şehri. Buraya Türk askerleri yerleştiriyor ama Arapların girmesini yasaklıyor. Ee, siz de biliyorsunuzdur arkadaşlar. Hemen hemen her milletin karakteristik özellikleri vardır. Mesela Türklerin karakteristik özelliklerinden bir tanesi tabi bu Orta Asya'da ve e, daha sonraki dönemde ki Türkleri kastediyorum, savaşçı özellikleri olmasıdır. En önemli özellikleri. Arapların en önemli özelliği ise e, kusura bakmasınlar ama miskin bir millet olmalarıdır. Yani Araplar yavaştır, e, Araplar rahatı sever ve Halife Mutasım iki ırkın özelliklerini biliyor. Araplarla Türklerin karşılaşmasını, Türklerin de Araplar gibi olmasını istemiyor. Ve Halife Mutasım Samarra'yı kurduktan sonra burayı kendisine başkent yapıyor.
Ve Mutasım'dan sonra da bir süre dahi olsa Samarra başkent olarak kullanılmaya devam ediyor. Ve bu süreç sekiz yüz otuz altıdan sekiz yüz doksan ikiye kadar devam ediyor. O halde buraya kadar olan konumuza baktığımızda Abbasi halifeleri döneminde Türkler Müslüman olmaya başladılar ve İslam ordularına görev almaya başladılar. İslam ordularına görev aldıkları iki yer var. Bir tanesi Avasım, bir tanesi Samarra. Mutasım'dan sonra da Mutasım'dan sonra halifeler devlet işlerini vezirlere bırakmaya başladılar. Yani halifeler artık devlet işleriyle pek uğraşmamaya başladılar. Onlar daha çok Emirül Mümin unvanını kullanarak din işlerine yoğunlaştılar. Devlet işlerini vezirlere ve Türk komutanlara bıraktılar. Türk komutanlar bu dönemlerde Emirül Ümera sıfatını kullandılar. Siyasi ve askeri güçleri ellerinde tuttular. Tabi sadece Türkler mi? İranlılar da var bu dönemde. Araplar da var. Yavaş yavaş da çekişmeler başladı. Ve ilerleyen dönemlerde şimdi bir sonraki, hemen bir sonraki kağıdımızı anlatacağım. Abbasi Devleti merkezi otoriteyi kaybetmeye başladı. Ve bu merkezi otoriteyi kaybettiği dönemde bir Büveyhoğulları devleti ortaya çıktı. Şii Büveyhoğulları Abbasi halifesini baskı altına aldılar. Şii Büveyhoğulları Abbasi halifesini baskı altına alınca halife önce Gazneli Mahmut'tan yardım istedi. Hatırlarsanız Türk tarihinin en büyük hükümdarlarından bir tanesidir. Gazneli Mahmut geldi, Şii tehlikesine son verdi. Halifeyi kurtardı. Bir müddet sonra Büveyhoğulları tekrar güçlendiler. Abbasi halifesi bu sefer Büyük Selçuklu Sultanı Tuğrul Bey'den yardım istedi. Tuğrul Bey de geldi, Şii Büveyhoğullarına son vererek halifeyi kurtardı. Ve bakın şöyle bir baktığımızda Türklerin İslamiyet'e hizmeti gözüyle baktığımızda İslam ordularına görev almaya başlamışız. Sonrasında İslamiyet'in savaşçılığını yapmışız. Sonrasında ise halifeyi korumaya başlıyoruz yavaş yavaş. Yavaş yavaş İslam dünyasının koruyuculuğu rolüne yürümeye başlıyoruz. Peki hemen burada da bir soru bırakalım. Pardon, iki soru bırakalım ama bu iki soruyu da iki ayrı arkadaş cevaplarsa sevinirim. Peki Gazneli Mahmut halifeyi kurtardı. Tuğrul Bey de halifeyi kurtardı. Halife iki Türk hükümdarına da ayrı ayrı birer ünvan verdi. Peki sorumuz bu. Halifenin Gazneli Mahmud'a verdiği ünvan nedir? Bu arada bir ipucu. Bu Türk tarihinde bir ilk ve tektir. Pardon, tek yanlış oldu. Bu Türk tarihinde ilktir. Sonradan Türk hükümdarları tarafından kullanılacak bir ünvandır. Tuğrul Bey'e de bir ünvan vermiştir. Bu ünvanın Arapçasını da yazabilirsiniz, Türkçesini de yazabilirsiniz. Böylece ne yaptık? Abbasi halifeleri döneminde Türkler konusunda bitirmiş olduk. Devam edelim biz. Abbasi halifelerinde Türkler konumuz buradaydı. Bir sonraki konumuz Tevaif-i Mülk konusu. Tevaif-i Mülk konusu Abbasilerin zor konularından bir tanesi. Hemen onunla ilgili de bir konu anlatımımız var. Hemen ona da şöyle bir bakalım. Abbasi Devleti'nin merkezi otoritesinin zayıflamasıyla az önce söylemiştik.
İllere gönderilen valiler tarafından kurulan devletlerdir. Tekrar ediyorum. Tevaif-i Mülk nedir? Tevaif-i Mülk devleti nedir? Abbasi Devleti'nin merkezi otoritesi zayıflamasıyla illere gönderilen valiler tarafından kurulan devletlerdir. Burada bir daha hatırlayalım. Merkezi otorite ne demektir? Merkezi otorite başkentte oturan hükümdarın, sultanın, kralın, artık ne derseniz deyin, ülkenin tamamına sözünün geçmesidir. Herhangi bir kişiyi vali olarak atayabiliyorsan, gönderdiğin valiyi görevden alabiliyorsan, senin vermiş olduğun emirleri yerine getiriyorsa bu merkezi otoritenin güçlü olduğunu gösterir. Ama Abbasiler onuncu yüzyıla yaklaştığımız dönemlerde merkezi otoriteyi kaybetmişler. İllere vali göndermişler. Valiler de kendi devletlerini kurmuşlar. Bu devletlere de tevaif-i mülk devletleri denmiş. Abbasilerle ilgili bizim bilmemiz gereken altı tane tevaif-i mülk devleti var. Ve maalesef arkadaşlar kitapta bu konu çok net anlatılmış. Yani bilinmesi istenen bilgilerden bir tanesi ama dediğim gibi maalesef de ezber. Bu devletlerden bir tanesi Aglebiler. Kuzey Afrika'da kurulmuş. Tahiriler Horasan'da kurulmuş. Samanoğulları Maveraünnehir'de kurulmuş. Büveyhiler, ben yerim dar olduğu için Büveyhioğulları demedim, az önceki kağıdımızda geçen bu Abbasileri baskı altına alan devlet. Irak ve İran'da kurulmuş Şii bir devlet. Abbasi halifesini baskı altına almışlar. İki defa. Hatta iki defa da Türkler Büveyhioğullarından halifeyi kurtarmışlardı. Diğer iki devletimiz de Tolunoğulları ve Ihşidiler. Bunlar Mısır'da kurulmuş ve Türk devletleri. Hatta sonraki dersler için bir ipucu. Tolunoğulları Mısır'da kurulmuş birinci Türk İslam Devleti. Ihşidiler Mısır'da kurulmuş ikinci Türk İslam Devleti. Şimdi burada Tevaif Mülk Devletleri'ni saydık. Bunların kurulduğu yerleri de söyledik ama bunları bir harita vasıtasıyla göstermeden olmaz. Hemen şöyle yapalım biz. Haritamızı bir kere daha alalım. Tevaif Mülk Devletlerinden bir tanesi Aglebilerdi. Aglebiler. Aglebilerin kurulduğu yer şurası arkadaşlar. Kayrevan ve çevresi. Şöyle Kayrevan, Tunus, Trablusgarp ve çevresi burada kurulmuşlar. Bir diğeri Tahiriler. Tahiriler Horasan'da kurulmuştu. Hazar Denizi'nin hemen altı şurası İran'dır. İran'ın doğusu. Bakın burada yazıyor Horasan. Tahiriler Horasan bölgesinde kurulmuş. Bir diğeri Samanoğulları'ydı. Samanoğulları Maveraünnehir'de kurulmuştu. Bakın Maveraünnehir dendiğinde önce Hazar Denizi'ni sonra Aral Gölü'nü bulmamız lazım. Aral Gölü'ne dökülen iki tane akarsu var. Bir tanesi Seyhun, bir tanesi Ceyhun. Şu Seyhun'la Ceyhun'un arasında kalan bölge. İki nehir arası anlamına geliyor. Maveraünnehir. Burada kurulmuş. Bir diğeri Büveyhiler veya Büveyhioğullarıydı, Şii olanlar. Şurada İran ve Irak'ta kurulmuştu. Tolunoğulları ve Işidilerin kurulduğu yer de burası. Mısır. Ve ne oldu bakın? Abbasi Devleti yavaş yavaş siyasi egemenliğini kaybetmeye başlıyor. Ve Abbasi halifeliği böyle daha çok sembolik bir makama dönmeye başlıyor. Tevafi Mülk'ü de anlattık. E, hemen ben buraya Türklerin koruyuculuğu demişim. Az önceki kağıtlarımızda vardı. Ama onu yazalım biz şöyle şuraya. Türklerin koruyuculuğu derken Abbasi halifeliği bir Gaznelilerin koruyuculuğu altına girdi.
Bir de Büyük Selçuklu Devleti'nin koruyuculuğu altına girdi. Peki Abbasi Devleti'ne ne oldu? Abbasi Devleti veya doğrusunu söyleyelim, Abbasi Halifeliği bin iki yüz elli sekiz yılında bin iki yüz elli sekizde Moğolların Bağdat'a girmesiyle ile son buldu. Abbasi Devleti bin iki yüz elli sekiz yılında yıkıldı. Ama Abbasiler Mısır'da kurulmuş olan bir Türk İslam devleti olan Memlüklere sığındılar. E, ve Abbasi Halifeliği Memlüklerin koruması altında devam etti. Bunu da yazalım. Abbasi Halifeliği Mısır'da Memlük koruması altında devam etti. Ne zamana kadar? bin beş yüz on yediye kadar. bin beş yüz on yedide ne oldu? Osmanlı Padişahı Yavuz Sultan Selim Abbasi Devleti'ne son verdi ve halifelik Osmanlı'ya geçti. Evet sevgili arkadaşlar, Abbasi Devleti ile ilgili konu anlatımımız burada sona erdi. Hepinize sınavlarınızda başarılar.